Boğulmaktan kendinizi kurtarmanın iki yolu. En deneyimli yüzücüler bile kendilerini bir şeylerin yanlış gittiği bir durumda bulabilir ve boğulma tehlikesi geçirebilir. Bu nedenle böyle bir senaryoda ne yapılacağını ve ne yapılmayacağını bilmek çok önemlidir. Bir gün bu bilgi hayatınızı kurtarabilir. Ancak bu arada hayata hep olumlu bakarak bizlere katılmak için abone ol düğmesine tıklamayı ve bildirim zilini çalmayı unutmayın. Her şeyden önce boğulma ile ilgili bazı istatistiklere bir bakalım. Aslında boğulma dünya çapında en yaygın ölüm nedenlerinden biridir. Amerika Birleşik Devletleri'ne baktığımızda iki bin beş yılından iki bin on dörde kadar yılda yaklaşık üç bin beş yüz ölümcül boğulma vakası meydana gelmiştir. Bu her gün suda yaklaşık on kişinin hayatını kaybettiği anlamına geliyor. İşin üzücü tarafı, uzmanlara göre insanlar eğer kritik bir durumda ne yapmaları gerektiğini bilselerdi bu ölümlerin çoğu önlenebilirdi ve bunların en önemlisi paniğe kapılmamak olurdu. Şaşırtıcı şekilde bir kişi boğulma tehlikesi geçirirken suyla değil, içgüdüleriyle mücadele eder. Kişi durumun kendi kontrolünde olmadığını hissettiğinde olabildiğince güçlü şekilde sağa sola sallanmaya başlar. İnsanlar paniğe kapılınca kendilerini gittikçe daha derine batırırlar. Sonuç olarak çabucak bitkin düşerler ve yardım beklemek için su üzerinde yeterince uzun süre kalamazlar. Her zaman hatırlamanız gereken ilk şey insan vücudunun doğal olarak su üstünde kalma yeteneğinin olduğudur. Gereken tek şey akciğerlerin havayla doldurulmasıdır. Normal şekilde nefes aldığınız sürece boğulmazsınız. Ne yazık ki nefesinizi sonsuza kadar tutamazsınız. Sizi suyun üstünde tutan havayı dışarı verdiğinizde kısa bir süre sonra suya batarsınız. Bu anda muhtemelen paniğe kapılmaya başlarsınız. Ve bildiğiniz üzere panik boğulmanın en yaygın sebebi olduğu için ne olursa olsun kaçınmanız gereken bir şeydir. Deneyimli can kurtaranlar boğulmak üzere olan birinin tipik resmini kolayca çizebilirler. Kişi başının belada olduğunu fark eder. Kollarını sallayarak dikkat çekmeye çalışır. Ama bu kollarının sudan çıkmasına sebep olur. Fizik kanunlarına göre bu durumda daha ağırlaşırlar ve daha hızlı batmaya başlarlar. İçgüdüsel olarak bu kişi dik durup nefes almak için mücadele etmeye başlar. Ancak bu telaş içinde yaptığı hareketler onu iyice suyun altına çeker. O zaman bir numaralı kural nedir? Paniğe kapılmamaya çalışın ve lütfen nefes almayı kesmeyin. Panik halinizin üstesinden gelmeyi başardınız diyelim. Bu durumdan normal şekilde nefes almak için doğru yoldasınız demektir. Şimdi enerjinizi koruma zamanı. Böylece yardım gelmesini bekleyebilirsiniz. Bunu da şu iki hareketi yaparak başarabilirsiniz. Ya su üzerinde yatıp batmadan kalırsınız ya da kol ve bacaklarınızı hareket ettirip suya batmazsınız.
Her şeyden önce ikincisinin nasıl yapılacağını görelim. Vücudunuz dik durmalı ve başınız suyun üstünde olmalıdır. Suyun üstünde kalabilmek için kollarınızı ve bacaklarınızı hareket ettirmelisiniz. Sadece bacaklarınızı, sadece kollarınızı veya kol ve bacaklarınızı birlikte kullanabilirsiniz. Kollarınızı yatay şekilde öne ve geriye doğru kaydırmaya çalışın. Aşağı yukarı hareket ettirirseniz suya batıp çıkmaya başlarsınız. Bunun sonucunda böyle durumlarda çok önem taşıyan enerjinizi harcarsınız. Avuçlarınız kol hareketlerinin yönüne bakmalıdır. Su üstünde kalmak için bacaklarınızı hareket ettirmenin birkaç yolu vardır. İçgüdüleriniz sizi bacaklarınızı kurbağalama yüzmede olduğu gibi kurbağa gibi itmeye ya da serbest stil yüzmede kullanılan kısa darbeli palet vuruşuna sevk edebilir. Eğer hala çok paniğe kapılmış haldeyseniz bacaklarınızı muhtemelen çember şeklinde hareket ettirmeye başlarsınız. Ama tüm bu teknikler vücudunuzu yukarı doğru hareket ettirse de çok fazla enerji harcarsınız. Bacaklarınızı hareket ettirmenin en iyi yolu her bir bacağı farklı yönde çevirmektir. Bu harekette ustalaşmak biraz zaman alabilir ama bir kez öğrendiğinizde suda saatlerce dikey olarak kalabilirsiniz. Suda yapılması gereken en önemli şeylerden birinin sakin kalmak ve nefes almak olduğunu unutmayın. Bu sayede kolay yorulmazsınız ve enerjinizi verimli kullanırsınız. Dalgaların üzerinde batmadan yukarı aşağı salınıyorsanız doğru şey yapıyorsunuz demektir. Biri sizi kurtarmaya gelene kadar suyun yüzeyinde kalmanın ikinci yolu sırt üstü pozisyonda durmaktır. Bu kendinizi sakinleştirmenin ve normal nefes almanın en iyi yoludur. Vücudunuzu suya neredeyse paralel olacak şekilde konumlandırmaya çalışın. Başınız geriye doğru eğilmiş olmalıdır. Kulaklar suyun altında olmalıdır. Kuşkusuz bu çok hoş bir his değildir. Ancak kulaklarınız su altında değilse boynunuz ciddi şekilde gerilir. Bunun sonucunda suyun üstünde zahmetsizce kalamazsınız. Ayrıca bu baş pozisyonu çok önemlidir. Çünkü bu bacaklarınızın suyun yüzeyine çıkmasını sağlayacaktır. Bu şekilde suyun üzerinde yatay halde kalabileceksiniz. Buna ilaveten ağzınız da suyun üstünde kalacak ve bu sayede kolaylıkla nefes alabileceksiniz. Çenenizi yukarı bakacak şekilde kaldırın. Mantığa aykırı olsa da bu basit hareket vücudunuzun suyun üstünde kalmasını sağlayacaktır. Başınızı tam ortaladığınızdan emin olun. Bu durumda kaldığı sürece vücudunuzun tümü dengede olacaktır. O yüzden kafanızı sağa sola çevirmeye çalışmayın. Kollarınızın pozisyonuna da özellikle dikkat etmelisiniz. Kolları ya dirseklerden büküp avuçlarınızı başınızın altına doğru hareket ettirebilir ya da kollarınızı düz şekilde vücudunuza yakın tutabilirsiniz. En önemlisi avuçlarınızın yukarı bakması gerektiğini hatırlamaktır. Mümkün olan en uzun süre suyun üstünde kalmak istiyorsanız vücudunuzu yukarıya doğru itmek hayati önem taşır. Bunu yapmak için sırtınızın üstünü hafifçe dışa doğru bükmeyi deneyin. Bu göğsünüzü ve karnınızı sudan çıkaracaktır. Hiçbir şekilde vücudunuzu aşağı doğru bükmemelisiniz. Bunu yaparsanız vücudun orta kısmı batmaya başlar ve suyun üstünde kalamazsınız. Vücudunuz bacaklarınızla düz bir çizgi oluşturmalıdır. Bacaklarınızın batmaya başladığını hissediyorsanız ayaklarınızı ufak ufak çırpabilirsiniz. Bunu her zaman yapmanıza gerek yoktur. Sadece sırt üstü suyun üstünde kalın ve ne zamanki vücudunuzun alt kısmı aşağı doğru hareket etmeye başladı, o zaman suyun tekrar üstüne çıkması için bacaklarınızla hafifçe tekme atma hareketi yapın.
Suyun üstünde kalmak için başka bir önemli şey de nefesle alakalıdır. Yani nefesiniz derin olmalıdır ki suyun üstünde kalabilirsiniz. Kişinin akciğerlerinde hava olduğu sürece suyun üstünde kaldığı tespit edilmiştir. Buna göre ne kadar derin nefes alırsanız suyun üstünde o kadar iyi kalacağınızı söylemek mantıklı olur. Ancak burada önemli bir ayrıntı var. Derin nefes verdiğinizde vücudunuz suda daha derine batar. Bunun nedeni akciğerlerin içindeki ve dışındaki havanın hacmi arasındaki farkın çok büyük olmasıdır. Bu yüzden suyun yüzeyinde kalmak için en iyi yol akciğerleri orta derecede dolduracak kadar nefes almaktır. Ve nefesinizi asla tutmayın. Bu C O iki birikmesine yol açacaktır ve bunun size hiçbir yararı olmaz. Aksine bunu yaptığınızda daha çabuk nefessiz kalırsınız. Ve yine kendinizi kıyıdan sürüklenmiş halde bulursanız ve bir tekneden düşerseniz paniğe kapılmayın. Suyun üstünde yatma ve suda kol ve bacakları kullanma konusunda bildiklerinizi hatırlayın ve yardım beklerken enerjinizi koruyun.